Değerli pazarlı kardeşlerim, evet önemli bir açılış gerçekleştiriyoruz. Yerinden hizmetin güzel örneklerinden biri bu. Ama bu konuşmama başlarken Sayın Valim güzel bir noktadan başladı. Dedi ki kerim devlet dedi, hizmet sunan devlet dedi, işte hizmeti ayağa getiren devlet dedi. Biz aslında bugün bunu yapıyor değiliz. Biz aslında büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. iki nokta iki milyar dolar üç yılda kalkınma yardımlarını yapmış Türkiye. iki nokta iki milyar dolar. Ne demek istiyorum? Nerede bir deprem olmuş? Türkiye orada. Nerede bir sıkıntı var? Türkiye orada. Ama sorumluluğumuz yalnız yedi yüz seksen bin kilometre kareyle bitmiyor. Gazze'deki çocuk ilaç istiyorsa yine bu millet göndermek durumundadır. Bizim göndermemiz gerekiyor. Onun için Gazze'ye hastane yapıyoruz şimdi. Gazze'de hastane tamamlanmak üzere. Darfur'da ömründe ayakkabı, ayakkabı görmemiş, çorap görmemiş insanlar. Gittim Darfur'da gördüm. Ama İstiklal Savaşı'nda bize yardım etmiş, bize destek vermiş olan Sudan'dan Darfur'daki insanlara şimdi hastanenin açılışını bir ay sonra gidip gerçekleştireceğiz. Lübnan'da hastane yaptık. Her yerde konutlar yapıyoruz. Suyu olmayan insanlara su götürme çalışması içerisindeyiz. Neden? Hem yedi yüz seksen bin kilometre kareye karşı asli sorumluluğumuzu yerine getirirken medeniyetimizin köklerinden aldığımız güç sayesinde de o büyük coğrafyada bize bel bağlamış olan insanlara hizmet götürüyoruz. Çünkü biz kerim bir devletiz de onun için kardeşlerim. I M F'siz olmaz idi. Oluyormuş ya I M F'siz. Ya bakın ben ilk Çalışma Bakanı iki bin yedi yılında oldum. Bir adam gelip gidiyor, ufak boylu bir adam. Kim bu dediler, I M F Türkiye temsilcisi. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Yani hani başbakanımızın tepesini attıran işler var ya, o eskiden kalma bize miras kalan şeyler. Efendim şöyle yapacaksınız, bu kanun çıkacak, böyle gidecek filan. Neyse beş altı ay içerisinde bitti. Gitti. Birileri dediler ki I M F'siz olmaz. I M F giderse battık. Giderse gidin dedik. Gidiş o gidiş, işler çok daha güzel gidiyor mu? İşler daha iyi gidiyor.
İntibak yasasıyla iki milyon emeklimize üç katrilyon liraya yakın bir imkan sağlıyoruz şimdi. İnşallah önümüzdeki hafta intibak yasası çıkınca iki milyon emeklimize üç katrilyon lira her yıl vereceğiz inşallah. Bu reform, sosyal güvenlik reformu yapılmasaydı neler yaşıyordunuz unuttunuz tabii. Bir hatırlatmakta fayda var. Siz S S K'lısınız, bir adamın yanında çalışıyorsunuz, bir işvereninde çalışıyorsunuz. Bir hastalandınız, hastalandınız ama daha doksan günü doldurmamışsınız. doksan günü doldurmadığınız için seksen dokuz gün çalışsanız hastaneye gidersiniz. S S K'lı olduğunuz için kardeşim seni biz bedelsiz tedavi edemeyiz. Ver paranı tedavi ol diyor idik. Bir. İki, kendisi değil de çocuğu ve hanımı rahatsızlandı. Gittiği zaman yüz yirmi gün çalışacaksın, dört ay çalışacaksın ki sana bu sağlık hizmetini verelim diyorlar idi. Eski Türkiye'den bahsediyorum. Bağkurlusunuz ya, şurada bakkal dükkanı açmışsınız, oturuyorsunuz. İyi, iki yüz kırk gün yani sekiz ay bakkal dükkanını açık tutacaksınız ki priminizi yatıracaksınız ki dokuzuncu ay sağlık hizmeti alabilirsiniz. Peki devlet memuruysanız devlet memuru olduğunuz gün sağlıktan yararlanabilirsiniz. Devlet memuru birinci sınıf, S S K ikinci sınıf, esnafsanız üçüncü sınıf vatandaş. Başbakanımız dedi ki haydi be dedi be. Olmaz böyle bir şey dedi be. Böyle şey olur mu dedi ya. Vatandaş vatandaştır. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma arasında ayrım yapılır mı? Maalesef yıllarca bunlar yapıldı. Şimdi ne oldu? Şimdi memur, S S K'lı, Bağkurlu hepsi bir ay sigortalı oldu mu hepsi sağlıktan yararlanma imkanını getiren bir reformu gerçekleştirdik. Peki efendim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.